Ya tamam o zaman
Al abi al.
Abi bir dakika.
atamıyorsanız ben de size atmıyorum o zaman abi. Tamam ya.
Abi alamıyorum ben.
Hiçbir türlü atamıyorum. Parayla falan atsın ya adama.
Eroin ben sana attım. Adam eroin ya.
Buyurun abi. Buyurun.
Abi tak. Melisa Erencil atsana.
O çok uzun sürüyor.
Erencil yap hadi.
Ya aç aç.
Abi onu istiyor, atsana kızım sen.
Burada mezarcı var. Hepsini mezara yollayacağım.
Mezarcı var, adam açmıyor ya. Odayı bana ver.
<laughs> Vermiyorum.
Melisa lütfen.
Açsana o zaman.
Melisa lütfen. Başlat.
Aha bana araba attı bir kardeşim benim.
Hayatımızın şansı.
Kim attı lan?
Adam onlar ya.
Jerry attı.
Kadir şakasız değil.
Jerry'yi ekleyeceğim. Araba attığı için değil.
Ne dedin?
Ekleyesim geldi. Bir
Emrullah.
tane daha ekleyeceğim buradan.
Efendim.
Senin şansına valla.
Hadi başlat başlat.
Nasıl ekleyeyim? Buraya tıklıyoruz.
Başlat da oynayalım şu adamla. Yılların hayalini kuruyoruz.
Birini daha ekleyecektim, ekleyemedim. Evet. Herkese selamlar sevgiler YouTube. Rastgele takımla oynuyoruz. Yanımıza geliyorlar. Biraz önce tanıştık. Eroin var. İsmi güzel değil. Çirkin. Melisa var. İsmi güzel ama yanındaki XXX ve Q kötü. Kadircan var. Gayet ismi şekilli şukullu. Ama çok güzel bir takım olacağız.
Kadir.
Efsane bir oyun oynayacağız. Onlara full artı full rush attıracağım.
Efendim?
Nisa ne diyor biliyor musun?
Canlı yayından bizi izleyenler seviliyorsunuz.
Ne diyor?
Buradan size selamlar olsun. Zaten direkt selamlıyorum.
Mezarcı abim de sen de biraz
Selamlar arkadaşlar. Onlar bizi canlı yayında izliyor. YouTube sizin için video çekiyoruz.
İşte oğlum konuşmuyor fazla, adamın videodadır şimdi.
Full artı full rush'a çekiyoruz. Full artı full bunları
Yonya da video çıkar.
Ben burada var ya video için kesin şey yapıyor.
dedi ve öldü. Efendim?
Bak nasıl peşte toplandılar lan.
Vallahi vallahi fikrimi içinde
Abi oynayalım da inşallah video çıkarız.
Lan ne oluyor?
valla.
Niye bu kadar insan beni kovalıyor lan? Hayırdır yani? Dur şu tümünü açayım ya.
Abi set olunca.
Ya tüm...
Kanka mezarcı diyoruz sana.
Değil mezarcı. Mezarcı farkı bence.
Dünyanın en iyi PUBG oynatıcısı. Dünyanın. Evet. Gerizekalı popülerliğini gördün mü sen?
Uçak deseni ben indirilmemiş yani, o kadar iyi.
<laughs> Yak lan
O şey niye çıktı? Kadir niye
ليش كسومك تركش قوات ابني فاحشة.
saçmalama. Lan sus yallah bocinki.
Araplar küfür ediyor abi.
قوات.
Yallah bocinki okey. I'm mezarcı. Yallah bocinki.
Abi. Abi. Abi.
Allah'ım. Aleyküm selam.
Abi. Abi.
Abi. Abi sen kaç yaşındasın?
Bak savaşın Arapları vurun arkadaşlar.
Nereye atacaksın?
Savaşın Poçinki'de.
Abi nereye atacaksın?
Poçinki Poçinki.
15-30 vardır Can abi
Abi.
Ama savaşın lütfen.
ya.
La yallah Arabik Poçinki yallah.
Abi ben öleceğim ama.
Ulan var ya bir şey diyeceğim ha. Bak tüm böyle şeyleri açtığım zaman kötü oluyor kanka. Bak o çocuklar şimdi yanımıza zıplayacak. Biz vurmak zorunda kalacağız. Çocuk üzülecek.
Vururum abi hepsini.
Ama üzülecek çocuk.
Abi
Üzülsün, bir şey olmaz ya.
şimdi şöyle bir laf var.
Sonra biz gidince vuruyorlar.
Hadi bakalım. Şuradan 20 artı kill çıkarıyoruz.
Abi ismin Cihan'dı değil mi?
Evet evet. YouTube'a atıyoruz, okey. Anı olarak kalsın.
Abi hayır.
Tamam abi.
Abi hayır.
Atsın atsın.
Ne hayır?
Hayır. Hayır.
Ne hayır ya?
Hayır.
Deli misin?
Ya bunun erkek arkadaşı yakalar, o erkeklerle niye oynayın diye fırça atar kanka.
Ünlü olacağız ünlü.
Problem.
Abi onunla erkek arkadaşı yoktur. Boş ver sen onu.
Ha, ismini değiştirtiriz, bir şey olmaz ya.
Kime?
UC'de atarım ben.
<laughs>
Yok, onun erkek arkadaşı şu an aynı oyunda. Siz dert etmeyin.
Ha o zaman. Kanka bu niye derdi? Ben senden izin aldım o zaman.
Vuracağız.
Atayım mı?
At at.
Kimden
Olmaz.
Ya
bahsediyorsun?
Dur, senin ismini değiştirdik.
Benden bahsediyorlar.
Sen yeni isim bul kendine.
Melisa isim kartı alacakmış adam sana.
Evet.
İsmini değiştir diyor.
Kanka burası kalabalık, var mı destek? Şaka bir yana
Kalabalık abi.
Geliyorum abi.
kimsenin gönlü olmadan bir şey yapmam kanka ya. Öyle şey yapmam da. İşin gırgırındayım şu an, biraz daha enerjik olun diye istiyorum. Bak sürekli muhabbet ediyorum. Normalde ben böyle muhabbet etmem. Hadi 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 gelin gelin.
Abi atma.
Yanındayım abi ben.
Abi bir şey demiyorum da atmana. Sadece oynayamadığım için diyorum.
Ha okey. Oynarız oynarız gel.
Ayak sesi var galiba yakında. Adam karşıda. Ortada mavide.
Vurdun mu hiç?
Bayağı vurdum. Bak, bir kafa bir de body attım abi. Uzi'yle bir kafa bir body. Alırsın.
Ay! Vuramıyor beni.
Geliyorum abi.
Vuramıyor lan kolsuz. Vur şunu. Ha helal. Bak ne güzel gördün mü? Keşke geçmeseydin diğer silaha.
Konuşuyordu şimdi bu.
Konuşuyordur mu? Dur bakayım. Çocuğa onu ben vurabilir miyim?
Oğlum öldün. Git şuradan adamı sal. Vur abi.
Abi vallahi bilmiyorum ya.
Kanka sen ne yaptın bana öyle ya?
Emir.
Emir.
Efendim.
Adamsın lan sen.
Adamı niye vuruyorsun?
Kanka first aid var mı?
Yok abi bandaj.
Ay. Abi şuraya rush atacağım ya.
Şurada bandaj var.
Abi bandaj vereyim mi?
I got supplies.
Adamları çağırmaya da iyiydi ya. Helal abi.
Bir yere bomba attılar.
Bizim abi attı. Kim sıkıyor ya?
Niye bayılmıyor?
Melisa kime sıkıyorsun?
Ya önünde biri var, bayılmıyor.
Adam solunda. O bakta bakta boş ver onu. Adam burada. Dur dur çık abi silah vereceğim.
Tamam tamam sıkıntı yok. Ben iyi durumdayım kanka, topladım.
Abi Scar getireyim abi Scar.
Oo fazlaysa alırım ama fazlaysa.
Scar'ım var. Gel gel abi fazla.
Tamam. Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Yukarıda bayağı loot var almak isterseniz.
Enemies ahead.
Tamam abi çıkıyorum.
Buraya dürbün atıyorum, 4x lazım mı?
Alırım abi.
Tamam gel.
Geliyse bu.
Enemies ahead.
Ulan sizi gaza getireceğim diye ben öldüm ya.
Abi ben de öleceğim diye korktum, direkt geldim abi. Bitti mi ya? Kesin pusuyorlardı şimdi var ya.
Ulan M16 A4 var sanıyorum, tek tek atıyorum böyle. Kanka binin hadi gidelim rush.
Tamam abi.
Hadi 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 hadi. Eroin.
Melisa neredesin?
Melisa.
Atlasana Melisa.
Bir dakika durun. Sus be.
Ya bir dakika durun değil, atlasana.
Kes. Yorum yap.
Let's go. Oh, fişek var solda.
Gidelim abi. Abi hatırlat da sana 67 tane şey vereceğim, 556.
Ben hatırlatırım.
Sen benim hayatımı kurtardın, bu maçı win alacağız.
İnşallah abi.
Keşke ben kurtarmasaydım.
Öyle boş boş gezmeyeceksin. Adamın peşinden koşacaksın.
Sıkıntı yok. Rahat oynayın kanka.
Efendim video çekmese.
Bir bot var.
Boş ver.
Direkt kes, sıkmıyor. Buraya abi.
Önümde.
Okey vurun hadi, döndüm. Şu arabaya gideceğim kanka. Ben bu arabayı yaptım galiba bak.
Fişek neredeydi?
Galiba. Bu mu o mu bilmiyorum ama yaptım ben onu ya.
Jeep'im mi yeni geldi?
Aa evet aynen. Nasıl?
Mükemmel ha. Mükemmel abi.
Değil mi? Bence de güzel.
Ya Melisa hızlı ol.
Ya bilemiyorum. Bilemiyorum.
Şey oldu. Ben bunu açtım. Sesimi kaydetmeyi unutmuşum biliyor musun?
Ne oldu abi?
Ses yok, ben konuşuyorum öyle ama benim ses yok.
Video gitti boşa.
Aynen 100.000 UC harcamıştım.
Arka plandan bir daha yapsaydın.
O ya herkese kınadığım bir YouTuber'lar var. Onlar gibi olmak istemem kanka. Ya dublaj oluyor o zaman, sevmiyorum. Üstüne ekleme hoş değil. Ben sevmiyorum öyle. Yani
Sizin son video Doğuş'ta çektiğim video muydu abi?
vallahi bilmiyorum ki. Fişek nerede kanka?
Fişek kayboldu ya. Adamı vuracağız diye kaybettik.
Marked a location.
Abi sağ tarafta bir yerde. Büyük ihtimal.
Tamam döndüm o tarafa doğru.
Sağ diyorlar.
Ya insanları kandırmak gibi oluyor üstüne yapmak, hoş değil.
Size kalmış abi. Ben anlamam o işlerden de.
Ama güzel olmuş değil mi bak? Ben sevdim ya.
Aynen abi baksana.
Ben...
Klasik renklerden iyidir mor işte.
Ben o kadar mutluyum ki.
Sen mi mutlusun ben mi sence?
Bunlar Zevo falan hepsi yarışmaya girdi.
Kanka ben bu fişeği bulamadım ya.
Fişek kayboldu. Drop geliyor, ona gidelim.
Abi biz millete istek atıp şaka yapıyorduk.
Efendim.
O sırada sen geldin.
Bana da yapın. Aynı ben giriyormuş gibi yapayım. Ne şakası yapıyorsunuz?
<laughs>
Aa, Kadir anlatsın.
Abi onlar troll şaka yapmış normal ya.
Ne şakası ama?
Abi arkada drop var. Arkada drop.
Ne şakası yapıyordunuz?
Dümdüz yolun üstünde.
Saçma bir şey yok.
Araba var abi, araba var.
Kadir anlatsın.
Drop'a gidiyor.
Tamam, kafa atacağım onlara. Silahları çekin, kafaları camdan dışarı çıkarın.
UMP'm var valla.
Bende var bir şey de bilmiyorum.
Nereye kaçtılar ya?
Daha önümüzde indi.
Solda solda indiler.
Bir kişi kanka.
Sıkmıyorum şimdi mermi şarjörüme devam edeyim. Zıplıyor bu ya. Yo, Arapmış.
Oo, ileride ileride çok uzakta.
Evdeki mi abi?
Aha.
Gördüm evde. Bir tane vurdum. Onlar çok kişi.
Bir yeleğim var kanka.
Oo, dur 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 dur.
Aa baydı beni. Şero'ya.
Dikkatli ol.
Abi beni kurtar.
Şey yapma sakın yanımda.
Tuttum. Kadirsiz. Bana da vuruyor sağdan.
Askay.
Abi direkt arabaya rushladım bence. Uzaktan silahımız yok.
Okey okey, rushlayacağım.
Can bas sen.
Dur ya gidelim.
Arabaya gidiyorum. Arada kaldık. Gel arabaya, gel arabaya.
Oo, sağ geldi, sağ geldi.
Gel kankam arabaya.
Geliyorum abi. Melisa gel Melisa.
Bekle. Şu canım.
Arabada bandajlarsın. Drop solumuzda abi. Drop'u mu alsam ilk?
Biliyorum biliyorum, boş ver drop'u. O yukarıya savaşalım.
Sağımız da var, haberin olsun.
Hadi.
Abi bine ha.
Çok iyisin. Bak soldan deniyor bize.
Sağdaki açıkta galiba diyeceğim, ağaçmış.
Solda bak solda. Oo.
Oo, önümüzde.
Seni satmayacağım kanka.
Be.
Seni satmayacağım.
Ha önümüzde.
Aldım birini. Helal. Bir daha gitti. Sağ taraftaki yapmış yere. Helal. Kadir'i kaldırsana Melisa.
Koştum ben Kadir'e.
Mi?
Sağ geldi ya. Bu ne?
Kadir arkasına geç. Seni sisleyeceğim. Bekle Kadir. Hiç acele etme. Seni kaldıracağım dostum ben.
Diğerini görmüyorum. O pusmuş galiba.
Şu ev bittiyse ben evi lootlayacağım az. Kar vardı orada. Bana sıkıyor.
Abi M416
Motorlu rush geldi.
Evet. Destek geldi bildiğin.
Oo, farklı team mi lan o? Yo. Bizi atıyor.
Bana deniyorlar ya. Aha önüm var. Hala bana deniyor. Buradan kalırsam vururum. Nasıl bir timdir?
Bir nak.
Birinin sinyali gidiyor, diğerinin geliyor. Şu an oynayamıyorum ben.
Araba sağlam değil mi bizim?
Hah, bunun arabası varmış.
Vurdum bir tane.
Bir düşman gördü alabilir mi?
Kanka o arabada toplanmamız lazım bizim.
Tamam geliyorum. Kadir geri. Uy AVM attı bana.
Arabaya gelin. Arabayla seri oraya rush atıp oraydan falan filan. Onunla da rush atabilirsin, fark etmez.
Yok buraya gelin dedim de cam basacağım.
Okey, bas canını.
Bizim 3 numara AFK. Bastım ne yapalım?
Tamam. Bin. Ben sürebilir miyim? Tamam, Melisa zaten burada yatıyor yerde. Sıkıntı yok onda.
Aynen kalsın o.
Bak şunun arkasında ikisi de bak, vur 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 bizi.
Aynen aynen hepsi orada. Ezersin abi. Oo aldı bizi full full aldı.
Yemin ediyorum adam beni rastgele vurdu ha.
Hepimiz öldük mü ya?
Vallahi rastgele. Aynen öyle.
Bir de yanında.
Elinize sağlık.